Vaktin yok. Çok güzel görünüyor değil mi?
Turşu seninki.
Ha?
Sağ olun.
Ben bir tane Cosmopolitan istiyorum.
Ben mojito soğuk alayım, sen çilek. Hiç güzel değil ki.
Alayım
Influencerlığım düştü abi. Mesela bir tane buldum. Bu okey. Net değil.
Aslında güzel çıkacak bak arkadaşlar.
Kokteyl kızı bir erkek.
Desene.
Gel oraya git gel. Gene geri yanaştır in. Bitti yani işte.
Anladım. Güzel mi?
Gel bakayım. Mekanla ilgili yorumlarınızı alalım.
Mekan sakindi. Tatil yerleri bomboş.
Güzel. Fena. Aynen.
<laughs>